Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal Habeşi radıyallahu anh'a diyor ki, ya Bilal diyor, senin ayak seslerini ben cennette işitiyorum diyor. Bir sohbet esnasında, sohbet meclisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal Habeşi radıyallahu anh'a bu cümleyi söylüyor. Bilal Habeşi radıyallahu anh hemen söze atılıyor. Ya Resulallah, Allah razı olsun, şükürler olsun, elhamdülillah ki cennet ehlinden olduğunu müjdeliyor bir anlamda. Niçin ya Resulallah, hangi amelin buna sebep oluyor? Cennete girmeme vesile olacak amelin hangisi diyor? Çünkü diyor sen abdest üzerine abdest aldığından dolayı ve özellikle de nafile namazlara bol bol nafile namaz kıldığından dolayı ben senin ayak izlerini, ayağının sesini cennette hissediyorum, görüyorum diyor. Bu sebeple abdestliyken abdest almak Peygamberimizin önemli sünnetlerindendir.